Merhaba, ben Berna Aydın. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi, Çerkezköy Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Ön Lisans Programı öğrencisiyim.
Bizler çalışma hayatının görünmeyen kahramanlarıyız.
İş sağlığı ve güvenliğini sağlamak,
riski azaltmak
ve yaşamları kolaylaştırmak bizim işimiz.
Programımızda iş güvenliği mevzuatı, risk analizi, acil durum yönetimi, iş kazası ve meslek hastalıkları süreç yönetimi, sağlık gözetimi ve iş sağlığı güvenliği eğitimleri verme ve iletişim gibi derslerle Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Çerkezköy Meslek Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği programında İş Sağlığı ve Güvenliği Teknikeri olmaya hazırlanıyoruz.
İşletmede mesleki eğitim ile sahada uygulamalı eğitim ile bütünleşen bir eğitim almaktayız. Staj imkanımız da var.
Hocalarımız bizleri kariyer planlama ve mezuniyet sonrası iş alanlarına da akademik danışmanlıklarıyla hazırlamaktadır.
Bu program bana sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir misyon da kazandırdı.
Burada sadece iş sağlığı güvenliği bölümüyle ilgili değil, aynı zamanda da hayatı da öğreniyoruz.
İ S G bir meslek olmanın ötesinde etik bir sorumluluktur. Çünkü aldığımız her önlem belki de bir hayat kurtarır. Biz, insanların güvenle çalışmasını sağlamak için buradayız.
Sen de güvenli bir gelecek için adım atmak istiyorsan, seni de istihdam olanakları oldukça geniş olan İş Sağlığı ve Güvenliği programımıza bekliyoruz.
Okulumuz sanayinin kalbinde yer alması ve sektörde tecrübeli akademik kadrosuyla eğitim sunmasıyla büyük bir avantaja sahiptir.
Düzenlediği sektöre yönelik seminer ve konferanslar sayesinde bizlere sektör temsilcileriyle doğrudan iletişim kurma fırsatı sağlamaktadır. Ayrıca sunduğu sertifika eğitimleriyle mezuniyet sonrası iş hayatına daha donanımlı ve avantajlı bir konumda başlamamıza imkan tanımaktadır.
Sosyal ve kültürel etkinlikleri, kantin, bahçe, konferans salonu gibi imkanları bizim eğitim öğretim ortamımız için zenginleştiren ve öğrencilerin gelişimine katkı sağlayan ve aynı zamanda keyifli hale getiren önemli olanaklardandır.